Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların içinde küçük bir köy varmış. Bu köyde herkes mutlu mesut yaşarmış ama köyün tam ortasında kocaman bir elma ağacı varmış ki onun sırrını kimse bilmiyormuş. Bu ağaç sıradan bir ağaç değilmiş. Bahar geldiğinde yalnızca bir tane elma verirmiş ama bu elma altın gibi parıldarmış. Köydeki herkes o altın elmayı alıp zengin olmayı hayal edermiş. Ama ağacın sahibi olan yaşlı bilge kimseye elmayı koparmasına izin vermezmiş. Bir gün köyün en meraklı çocuğu olan Ali yaşlı bilgeye sormuş. Bu elmayı neden kimseye vermiyorsunuz? Bilge gülümsemiş ve demiş ki, çünkü bu elma sadece gerçekten iyi kalpli birine ait olmalı. Eğer onu koparırsan elma altın olmaktan çıkar ve sıradan bir elmaya dönüşür. Ali bu sözlere çok şaşırmış ama Bilge'nin dediğini anlamamış. Günler geçmiş derken köye aç ve yorgun bir yolcu gelmiş. Köylüler ona yemek vermekten çekinmiş çünkü ellerindeki yiyecekleri paylaşmak istememişler. Ama Ali hiç düşünmeden ona ekmeğini vermiş. Tam o sırada sihirli elma ağacındaki altın elma yere düşmüş. Herkes hayretle bakarken Bilge gülümsemiş. Gerçek altın insanın iyiliğidir. Kim paylaşmayı bilirse gerçek zenginliği o bulur. Ali elmayı almış ama zengin olmak için değil, köydeki fakirlerle paylaşmak için kullanmış. O günden sonra köyde kimse aç kalmamış ve herkes paylaşmanın değerini öğrenmiş. Ve herkes mutlu mesut yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri iyiliği yapanların, biri paylaşanların, biri de bu masalı dinleyenlerin başına.